Merhabalar. Bugünkü konum iş hayatında sosyal medyanın önemi ve rolü. Kısa bir özet geçmek istiyorum sizlere. Gün geçtikçe sosyal medya çok önemli bir noktaya geliyor. Özellikle iş hayatında. Artık işlerin %90'ı sosyal medyada dönmektedir. Çağımıza uygun olarak hareket etmeyen firmaların ayakta kalması artık gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Bu nedenle sosyal medya bağlantılarına önem vermeyen firmalar maliyet hesapları arasında boğulup bir türlü bir üst level'a çıkamıyorlar. Çıkmaları da pek mümkün gözükmüyor. Çünkü çağımızın gerektirdiği prestij ve sosyal medya yönetimi firmalar için çok önemli bir hal almaya başladı. Ve bu sosyal medya yönetimine geçmeden önce iç yapınız, sisteminiz ve koordinasyonunuz bu sosyal medya yönetimine uygun olması gerekiyor. Eğer bunlar uygun değilse sosyal medya yönetiminiz bir felaketle sonuçlanır. Sosyal medya yönetimine geçmeden önce kendi iç bünyenizde bütün birimlerin çalışmasını sağlamanız gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlamanız gerekiyor. Mali işleriniz mali işler gibi çalışması gerekiyor. Pazarlama, satın alma, satış, üretim, Ar-Ge bu gibi konular <clears throat> bu birimler son derece titizlikle ve dikkatle görevlerini yapması gerekiyor. Ve bundan sonra yapılan sosyal medya uygulamaları ve planlamaları çok daha sağlıklı ve çok daha güncel bir şekilde devam edebilir. <clears throat> Çin'in herhangi bir kasabasında herhangi bir firma sizin müşteriniz olabilir. Artık dünya çok küçüldü. Dünya bir akıllı telefona veya bilgisayarın içine sığdı. Binlerce kilometre uzaklıktaki bir firmayla veya insanlarla tanışma imkanınız oluyor. Bu nedenle sosyal medya tanıtımını sağlamanız şirketinizin veya kurumunuzun geleceği açısından çok önemlidir. Bu yapılanmayı kuramayan firmalar sağlıklı ilerleyemezler. Temellerini atamazlar. Gelecek nesillere de bir kurum bırakma şansları yok denecek kadar aza iniyor. Bu nedenle sosyal medya, ne yapmalıyız sosyal medyada? Öncelikle sosyal medyada e-ticaret konusunda çalışmalarımızı hızlandırmalıyız. Instagram, LinkedIn ve YouTube gibi sosyal mecralarda reklamlarımız ve tanıtımlarımız neticesinde talep toplama işlemlerine geçmemiz gerekiyor. Bu şekilde hareket etmeyen firmalar Eski tip yönetim şekilleriyle çek senet, ödeme planı vesaire gibi satış, satış planlama, üretim, bu gibi eski tip yöntemlerle ayakta kalma şansları çok olmuyorlar. Bunlar olacak. Bunlar bahsettiğim birimlerin sağlıklı ilerlemesi, sağlıklı işlemesi mutlaka olacak. Ama onların yanında sosyal medyadaki planlamanız bunları destekleyecek. Tanınmazsanız, prestij sahibi olmazsanız yaptığınız her hamle boşa gider. Prestij ve sosyal medya maliyetlerin panzehiridir. Bu panzehiri sahip değilseniz her an zehirlenebilirsiniz. Bu da çok uzun sürmez. Çok beklemezsiniz bu zehirlenmeye. Artık her şey daha da zorlaşmaya başladı. Siz farklılık yaratmak zorundasınız. Hem yönetimi anlayışınızla hem kurumsal yapınızla diğer rakiplerinizden farklı adımlar atmalısınız. Bu farklılığı yaratamazsanız maalesef günümüz iş dünyasında rolünüz gitgide düşer ve iflas etme noktasına ya da mental yorgunluktan işi kapatma noktasına büyük olasılıkla gelirsiniz. Bu yönetimleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Şirket yönetmek bir sanattır. Herkes şirket yönetemez, her kurum yönetemezler. Yöneticilik bir sanattır. Çağa ayak uydurmak gerekiyor. Bu çağa ayak uydurmak nedir derseniz işte bahsettiğim konuları ivedilikle ve titizlikle halletmeleri gerekiyor. Çünkü günümüz şartlar, ekonomik krizler, ekonomik buhranlar arka arkaya geliyor ve bundan sonra da gelecekler. Eğer siz sağlam yapılanmazsanız, içeride sağlam olmazsanız suçu devamlı ekonomik krizlere atarsınız. Bu da sizin vicdanınızı ne kadar rahatlatır ama yaptığınız yönetim hataları da artık krediyle kapanmıyor. Kredi musluklarını da kestiler. Vadeleri kıstılar. Yani sizin yaptığınız yönetimsel bir hatanın kapanması artık krediyle olmayacak. Yani başkasının parasıyla zenginlik yaşayamayacaksınız. Tamamen öz sermaye, tamamen yeteneklerinizle, yönetim yeteneklerinizle ayakta kalabileceksiniz. Bu da sizleri çok daha titiz ve çok daha önemli bir noktaya getiriyor. Böyle bir çalışma yapmanız gerekiyor. Burada yöneticilik vasıflarınız devreye giriyor. Liderlik vasıflarınız, farklılığınızı bu durumlarda ortaya çıkartırsanız ancak kurumunuzu kurtarabilirsiniz.
Lafla peynir ekmek yemesi yürümüyor. Ben şöyleyim, ben böyle iyi liderim, ben böyle olağanüstü yeteneklere sahibim diyen birçok arkadaş bu gibi durumlarda maalesef bahsettikleri yetenekleri sergileyemiyorlar. Çünkü o yetenek yok bu arkadaşlarda. Çağa uygun hareket etmiyorlar. Vizyonları yeterli değil bu duruma. Bu vizyonun açığını da kapatmak maalesef artık krediyle de mümkün değil. Artık tek çare sosyal medya yönetimi ve içerideki sağlam sistem. Bunlar eksik olursa günümüz iş dünyasında ayakta durmak gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Lütfen bu konulara titizlikle değinin, üzerinde durun. Çalışanlarınızı dijital ortama hazırlayın. Çalışanlarınızı dijital işlemlere mutlaka mentalite olarak, beyin olarak hazırlayın. Çünkü bu yapıya kavuşmadığınız müddetçe eski tip sistemlerle şirketleri yönetemezsiniz ve gelecek nesillere aktaramazsınız. Bunlar artık son derece önemli. Yani egolarınızdan kurtulup laflara, dedikodulara aldırmayıp yapılması gereken neyse onu yapmalısınız. Özellikle sermaye sahipleri burada büyük bir risk taşıyor. Çünkü sermaye sahipleri riski en tepede yaşayan insanlardır. Çok titizlikle bu konunun üzerinde durmaları gerekiyor. Bu konu onlar için, aileleri için, sermayeleri için, emekleri için çok önemlidir. Sosyal medyada fenomen mi olacağım anlayışıyla sakın hareket etmeyin. Sosyal medya yönetiminiz, dijital dünyada yönetiminiz yoksa artık bu çağda ayakta kalma şansınız sıfırdır. Kesinlikle sıfırdır. Sermayenizin büyüklüğü de önemli değil. Sermayenizin büyüklüğüne güvenmeyin. Sermayesi büyük olanların batışı çok daha acıdır. Sermayeniz gün geçtikçe, eridikçe o günler size ızdırap olur. Nerede hata yapıyorum bulmak için çabalar. Çabaladıkça daha çok batarsınız. Bu yüzden yapılması gereken neyse bir an önce yapmanız ve direnmemeniz gerekiyor. Ben biliyorum, ben böyleyim, ben güçlüyüm, ben 40 yıldır piyasanın içindeyim. Artık bu egolardan sıyrılmanız gerekiyor. Tecrübenin de bir son kullanma tarihi vardır. Ve artık tecrübenin de bir önemi kalmamıştır. Güncel olamadıktan sonra, çağa ayak uyduramadıktan sonra isterseniz 50 yıllık tecrübeniz olsun nafile. Çünkü son kullanma tarihi geçmiştir artık. Çağımız bunu gerektiriyor ve buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Bu son derece önemlidir. Buna göre hareket etmeyen firmalar maalesef gelecek nesillere meyvesini yediremiyorlar.
Bu da çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. LinkedIn'de yazılarımda olsun, diğer dergilerde makalelerimde olsun bu konulara sıklıkla değiniyorum ve değinmeye de devam edeceğim. Çünkü ekosistemimizin buna ihtiyacı var. Bu bilince, bu vizyona ihtiyacı var. Her kurumun bu bahsettiğim konuların üzerine durması gerekiyor. Ayakta kalma şansınız, sürdürülebilir başarı kazanma şansınız buna bağlı. Bu şekilde hareket etmenize bağlı. Belirsizlikleri yönetebilmeniz için analizler, raporlar ve sosyal medya yönetimini sağlıklı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.